Herkese yepyeni bir günden merhabalar efendim. Ben Nilay. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Kendimi şu an çok ferah ve mutlu hissediyorum. Yine cehennem gibi bir sabah uyandık ama bundan şikayet ediyor muyum? Asla. Çünkü yazın gelmesini çok bekledim. Videoyu başlatma sebebim şu. Cildimin nemlendirme rutinini çok minimal tutuyorum artık. Çok uzun süredir. Atopik bir ciltliyim. Alerjik astım hastasıyım. Ve bu sene tanıştığım gerçekten eziyet gibi bir bahar ve yazın bir kısmını geçirmemi sağlayan ürtiker. Ürtiker egzama ile tanıştım. Ya şu dirseğimin içi felaket durumdaydı. E, cilt bariyerim, hatta onun altı inanılmaz derecede tahriş olmuştu. Burada çok kötü bir görünüm vardı. Aynı zamanda e, yanması, acısı, sızısından hiç bahsetmiyorum, kaşıntısından. Neyse, bunu hallettik. Bunu tedavi ettik. Bunu yendik çok şükür. Onu başka bir videoda eğer isterseniz uzun uzun anlatırım. E, artık ne kullanıyorum onu göstereceğim. Tabii sadece yüzümden bahsediyorum. Uzun yıllardır beni eskiden takip edenler bilir. Ya Bepantol'le yaşıyordum sadece. Aşırı hassas ciltler için, çok kuru ve tahriş olan bölgeler için de bunun pembesi var. Onu kullanıyorum. Bu benim rutin. Aslında bu benim çantama attığım, büyük olan Bodrum'da kaldı. Ee, iyi de oldu zaten. Oraya gittiğimde bulunmuş olur. Bunu kullanıyorum. Ve bir de göz çevresi için bu olmazsa olmaz zaten. Yves Rocher'in şöyle, çok seviyorum bu bilyeli olan her şeyi ucunda. Şöyle gösterelim. Bu göz bakım e, serumunu kullanıyorum. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Ve inanır mısınız aslında ürtiker egzamının da e, yüzde yetmişlik kısmını aslında uyguladığım ve kullandığım ürünlerle hallettim. Sıcak gelmeye başladı. Çok azalmamız yeterli. Bizim yatak odasında da klima yok. Salonda var sadece. O yüzden şu an ecel terleri dökmeye başladım yine. Of, gerçekten bebek gibi yapıyor yani. En azından kendi cildim için hiçbir şey bana uzun vadede bu kadar iyi gelmiyor. Saç açıcım bitmiş. Bu arada siz benim kahküllerimi hiç görmediniz değil mi? Belki Instagram'dan takip edenler görmüştür. Havadan dolayı çok uzun zamandır saçımı şekillendirmiyorum. Zaten aşırı derecede açık saç kullanan biri değilim. Ama sanırım bayağı uzadılar. Bakalım mı? Ne hale gelmiş, ne kadar uzamış. Bir bakalım. Bunu yaptığıma inanamıyorum bu havada. Aslında şu an tam benim sevdiğim bir e, şekle dönüştü.
Şuraya da bir düzeltelim. Evet, şimdi hemen bir ev topuzu yapıyoruz. Ondan sonra mutfağa gidip kahvaltı hazırlıyoruz. Neden bembeyaz çıkıyorum ya ben bu kamerada? Aa. Neyse, alerji ilacımı unutuyordum. Aslında bunu e, banyoya girmeden önce falan içmem gerekiyordu. Çünkü aç karnına içtiğinde daha çok etki eden bir şey. Okey, devam edebiliriz. O kadar olgunlaşmamış ki muz iptal, şeftali doğrayacağım. Biraz tarçın. Özellikle muz ve şeftaliyle acayip yakışıyor. Biraz da ceviz koyacağım. Kesinlikle çok yakışıyor. Ve daha da doyurucu oluyor. İki öğün yiyoruz. Sabah ve akşam. Muz koyamadım.
Olmamış değil mi?
Çok şey. Sert yeşil. Olsun, şeftali de çok yakışıyor bence.
Hı hı.
Zaten muzu hep yeriz. Şeftali şurada ne kadar da.
Bitti değil mi?
Hmm. Eylül son. En sevdiğim meyve. Şeftali çok seviyorum. Şimdi bir tık yüzümü gözümü düzelttim. Koyu renk bir ruj sürmüş olduğum için e, size bir tık değil gibi gelebilir. Ruju alalı bayağı olmuştu aslında ama deneyebilme fırsatım olmamıştı. Şimdi de bir elim gitti. Deneyeyim istedim. Bu arada saçlarımı epey kestirdim bakın. Yani şurama falan geliyordu artık. Benim için gerçekten çok uzun bir boy. Ben o kadar uzun saç sevmiyorum. Bayağı uzamıştı, iyi oldu. Bir de kat vardı. Bayağı saçlarımda kat vardı. Hatta son iki üç kesimi de kendim yapmıştım. Bu arada saç kesmek de çok zevkli bir şeymiş. İlk defa deneyimledim. Şimdi diyorum ki son zamanlarda yaptığım birkaç alışverişim var. Onları size göstereyim. Şöyle bir giyelim bakalım. Yakın zamanda da birkaç programımız var Barış'la. Hem benim için de kombinlerim tık tık hazırlanmış olur. Bir yandan da açı ayarlamaya çalışıyorum. Aslında benim evim o kadar çok ışık ve güneş alıyor ki. Ama zaman zaman görüyorum bazı karelerde Karanlık çıkıyor bayağı. Neyse. Bence bu açı güzel. Biraz da şöyle geriye gideyim bakayım. Ay çok mu geriye gitmiş olacağım? Aldığım şeyleri göstereceğim size çünkü. Bence tamamız ya. Bir şekilde ayarlarız. Evet, Dido şu an tripodun kenarında geziyor. Kızım ne olur tripodu düşürme. Tamam, ben şimdi bir kıyafetleri alayım geleyim. Ee, burada çekim yapacak olmamız da güzel çünkü salonda klima var. Püfür püfür eseriz. Hadi bakalım, ben geliyorum hemen. Evet, ilk kıyafetimle geldim. Zaten iki üç parça bir şey var. Zara'dan aldım. Rengine bayıldım. Tabii ben bunu daha bronzken hayal ediyordum üzerimde. Yani tabii şu anda tenim çok çiğ değil ama yeteri kadar bronz değil. Bu arada kenarlarını galiba stick yaptım. Yani elbisenin en sevdiğim kısmı da şu. Şuradaki drapeleriyle e, istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. İşte biraz daha şöyle mesela. Daha yoğun isterseniz çekebiliyorsunuz. Ya da şu şekilde aşağı indirebiliyorsunuz. Bu tamamen aslında altına nasıl bir ayakkabı giyeceğimle alakalı. Hani bileğimi ne kadar görmek istediğimle alakalı. Rengi çok güzel değil mi? Birazcık şu kamerayı yukarı mı kaldırsam? Şöyle bir parmak ucuna da yükseldim. Rengi çok güzel. Elbise bir de elbisenin en güzel yeri tabii ki de rengi. Onun dışında çok rahat. Kumaşı da çok güzel. Ee, saçlar açıkken bakalım nasıl olacak. Ben bu arada şu an kendimi asla göremiyorum. Ee, editlerken göreceğim. yüzde doksan zaten bu elbiseyle ben e, saçımı toplarım. Aa, bunun için bir de şey, bir bileklik almıştım. Onu da getireyim. Bu arada hemen kendime ve size ayakkabı önerisi de getirdim. Ee, önümüzdeki bir üç beş gün içerisinde Barış'la iki programımız var. Kendime de fikir olur. Ee, muhtemelen şunları giyerim diye düşünüyorum. Böyle hem e, zarif, ince bantlı hem de rengi çok uyumlu. E, ama bunları şimdi giymeyeceğim tabii ki. Aa, aslında şey de olabilir. Şu saçımı toplayayım. Ee, Mango'dan aldığım kahverengi terlik de olabilir. Of. Yani klima açık olmasına rağmen sadece şu iki saniye içeri gidiyorum ya. Ops. Eriyorum. Evet. Hı. Şöyle bir şey almıştım bakın. Kapı. Kapı.
Oo.
Beni
Nereye? Aşkım.
<laughs> video çekiyorum.
Ya yerim ben seni ya. Çok tatlı ya.
Barış diyor ki aşkım nereye? Şimdi aldıklarımı gösteriyorum da. Şöyle bir şey aldım. Bunu da Zara'dan aldım bu arada. Şu şekilde. Nasıl? Çok güzel değil mi? Yani çok takıda falan goldcu değilim. Ee, ama bunun mat olması çok hoşuma gitti. Böyle diyorum ama bu arada beş yüz tane gold küpem, kolyem falan var. Neyse, bence bu elbisenin bilekliği budur diye düşünüyorum. Şimdi bu bilekliği taktığımda da ben e, bir tık daha, bir tık değil, üç tık falan daha bronz bir ten istiyorum. Yani. Ama yaz bitmedi, bakalım. Daha bakalım. Olabiliriz. Duman ne olur saldırma anneciğim lütfen. Hı, böyle oldu. Nasıl oldu sizce aşkım sular? Bence çok güzel oldu. Ya Duman, dışarı mı çıkmak istiyorsun? Böyle bir şey var bu çocukta. Ben giyindiğimde pijamayla değilsem ayaklarıma saldırıyor. Muhtemelen evden çıkacağımı falan düşünüyor şu an. <clears throat> Evet. Bunda da kesinlikle toplu bir saç olur. Burada da hemfikiriz diye düşünüyorum. Ee, demin gösterdiğim ayakkabıların yerine bir de terlik var. Onu da göstereyim bir. Ee, hangisi sizce? Bunu lütfen yorumlarda yazın. Ben bu videoyu koyduğumda muhtemelen bir iki gün sonra e, biz dışarı çıkıyor olacağız Barış'la. Gitmiyorum bir yere, gitmiyorum. Evden çıkacağım sanıyor, ayaklarıma saldırıyor.
Erol.
Bak baban geliyor. Bir de bakın. Şöyle terliklerim var. Ya bu değil sanki mi ya? Aslında çok güzel bu arada. Ve evet, Kızılay'da atmış gibi herkese var bundan biliyorum ama bence çok güzel bir parça. Kahve tonlarını çok sevdiğim için ya benim ömürlük kullanacağım bir şey. Ya da bu mu? Ama benim tercihim daha çok o ten rengi olandan yana, bilmiyorum. Ee, siz ne düşünürsünüz? Şöyle bak bütün göstereyim. Hatta şöyle bir ekran fotoğrafı pozu vereyim mi? Ah ayağım. Hemen rollenirim. Hemen. Tamam, şimdi bunu çıkarıyorum. Ee, bir tane üst göstereceğim. Altına herhangi bir pantolon geçireceğim. Daha doğrusu kombinlemeyi düşündüğüm. Hemen o kombini de giyip geliyorum. Geldim. Şimdi altıma herhangi bir kot giydim. Bu arada şu şekilde çıt çıtlı bir body. Şimdi herhangi bir kot giydim altıma. Ama yüzde doksan zaten bunu bir kotla kombinleyecek olsam ki kotla kombinlerim, e, bu kotu giyerim. Şöyle gri bir kot. Çok güzel değil mi? Dumancım ne olursun ama anneciğim olmaz bu şekilde bak. Dışarı gitmek ister misin? O zaman da ağlıyorsun.
Bunu da Stradivarius'tan aldım bu üstü. Kot yeni değil. Evet budur. Kesinlikle budur. Bu kombinin altına uyabilecek çok ayakkabım var. O konuda sıkıntım yok. Ama şu üstün güzelliğine bakar mısınız? Bunu Stradivarius'tan aldım. İnanılmaz ben. İnanılmaz ben. Çok güzel. Bunu gece dışarı çıkarken yaz kış rahatlıkla giyebilirim. Çok güzel. Yani çok güzel. Rengi, modeli inanılmaz güzel. Ve tabii ki evet, bunu giydiğimde de biraz daha bronz olmak isterdim açıkçası. Çok güzel değil mi? Çok severek aldım. Bayıla bayıla aldım. Şimdi e, burada bir enayilik yaptım diye düşünüyorum. Bakın. Buna aslında ben bileklik bir de kolye yeterli olabilecekken neden bilmiyorum. O gün çok herhalde alışveriş yapasım vardı. Bir bir şey istedim. Böyle antrasit tonlarında bir e, aksesuar istedim. E, caddeden şunları aldım. Küpelerde sıkıntı yok. Gayet uyumlu, güzel bakın. Ha, şimdi daha iyi oldu. E, küpelerde sıkıntı yoktu bu arada. Artık var. Göstereceğim birazdan. Bakın şöyle antrasit bir küpe. E, bir de bunun takımı şöyle bir kolye. Ben takayım. Şöyle. Bunu da böyle sıkıştırıyorsun. Çok da konforlu değil. Ama o an nedense gözüme bir şey girdi. Hay Allah'ım ya Rabbim. Heh, o an nedense gözüme böyle çok iyi geldi. Bu e, üstün kolyesi, aksesuarı budur dedim. Ve aldım. Yani beğendiniz mi bilmiyorum. Yine bence fena olmadı. E, bu kolyeyi ve şu iki küpeyi bir bin beş yüz lira verdim. Yani sonradan bir pişman olmadım değil. Çünkü bakın küpeye. Bu abiye üzerindeki taşlar. Ya duman. Hah. Dumanı postaladım çünkü ayağıma saldırıyor hala. Ee, şu abiye küpeler bakın. Bu e, malzemenin aynısı aslında benim e, atölyede çalıştığım bir malzeme biliyorum. Bunu hallederim ben, sıkıntı yok. Ama bin beş yüz lira da etmez miymiş? Sanki Nilay. Bak şöyle bir takayım görün. Hı.
Ya bir de şey. Bak şurada da bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var yani. Bak girmiyor. Mesafesi hiç şey değil. Mantıklı değil yani. Hı. Ve ben beni bu kadar yoran şeylere tahammülü olan bir insan değilim. Benim için önce konfor. Kendimi konforlu hissedeceğim, ardından şık hissedeceğim. Evet, şimdi böyle bir şey mesela. Neden olmasın? Güzel, evet, antrasit. Çünkü böyle içinde e, gümüş pırıltıları olan bir bluz bu. Böyle bir şey. Ama bir de şimdi şunu çıkaralım. Halbuki bunlardan öncesinde e, şunları almıştım. Pull and Bear'dan. Bakın. Ne kadar güzel, ne kadar cool. Yani burada taş tuş var zaten. Nilay sen böyle bir şey yapmak istemiyordun aslında. Hani o kadar pırıltılı kolye, küpeye hiç gerek yok. Bak aslında benim yapmak istediğim buydu ve ben bunu en başında yapmıştım zaten. Bakar mısınız? Ne kadar güzel ve ne kadar daha da çok ben. Bu çünkü benim için, bak çıkmıyor, küpeden nefret ettim. Asla da takmayacağım bu arada bunları, çok eminim yani. Öyle duracak işte. Yani gözümü doyuracak var mı? Var. Bir de zaten o kadar şıkırtı ben değil. Bak ne kadar güzel olmadı mı? Şu şekilde. Harika. Çok güzel. Böyle metal ya da yine böyle gümüş, mat olabilir. Böyle küpelerle kulaklarımı full doldururum. Bitti. Bu kadar. Değil mi? Neden gidip sen yani şunları alıyorsun? Neden zorluyorsun ve bu kadar sim pırıltı falan bunlar asla sen değil mesela. Budur. Şimdi bayılırım yazın kışlık, kışın yazlık şeyler almaya. Bunun üzerine harika bir deri ceket aldım. Muhteşem bir deri ceket aldım. Yine Stradivarius'tan. İnanılmaz bir şey. Hemen giyip geliyorum. Tatam. Çok güzel. Hemen şöyle rengini göstermek istiyorum. Çok güzel bir acı kahve. Bak şu an belli oluyor sanki. Ya bu arada kamerada her şeyin rengi bir tık açık görünüyor. Benim de öyle, aslında daha bronzum. Ve bu da daha e, tatlı bir kahve. Neyse hadi giyelim. Ben medium aldım bu arada. Ya sadece bununla değil tabii ki. Şunları bir çıkaracağım. Ee, çok şeyle kombinlerim. Çünkü zaten dolabımın yarısından fazlası kahve. Diğer yarısı da gri tonlarında. Çok güzel. Şunları tabii ki şöyle yapıyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu eminim yani sonbaharda benim üzerimden asla e, düşmeyecektir. Bak şimdi bir de şunları şöyle takalım.
Hı. Bu kombin çok ben. Bak şöyle bir artistik şu kolu da düşürürsün. Şöyle bir poz verirsin. Muhteşem. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. En sevdiğim parça bu oldu. Çok güzel oldu ya. Ay hazır hazırlanmışken bir yerlere mi gitsek acaba? <laughs> Ya video yine kesin beş yüz saat oldu. Bu videoyu burada e, kapatalım. Bu arada bakın tırnaklarımı yeniledim. Bir önceki videoda beraber yaparız demiştim ama e, aslında ertesi gün sizinle yapacaktım ama o gece böyle çok canım sıkıldı. Moralim bozuldu. Acilen bir şeylerle uğraşmam gerekiyordu. Böyle kafayı takacağım şekilde. Ben de tırnaklarımı yaptım. Hem zaten bu ikinci yapışımda biraz daha tecrübe edindim. Tecrübe kazandım. Bir sonrakine söz veriyorum sizlerle beraber yapacağız. Böyle rakı beyazı yaptım. Sadece yenilemesini yaptım zaten. Vallahi bu işi de çözdük gibi. Öğreteceğim. Size de öğreteceğim. E, yapması çok keyifli. E, ben hakikaten bu kadar büyük bir terapi olabileceğini e, düşünmüyordum. Bana çok çok iyi geldi. Böyle. Eğer sormak istediğiniz bir şey de olursa buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan bana rahatlıkla yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda, vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Aa bu arada bir dakika bir dakika bir dakika çok paslanmışım ya. Uzun süredir yoktum biliyorsunuz. Hemen bunu söylemem gerekiyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, eğer videodan keyif aldıysanız da beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum. Bir sonraki videoda, vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ay çok güzel oldum kız.